Şuna bak, mavi etikette ekstra yüzde elli indirimli olduğu yazıyor.
Açtı mı?
Hayır, açmadı ama ben ikisini de alacağım. Biraz daha bakınmaya devam edeceğim.
Ah canım benim, ne oldu? Annen senin gibi bir utanç kaynağına kızım deyip yanında gezdirmekten utanıyor mu?
Bir Uber çağırsak olmaz mı? Hey, önüne bak. Ayrıcalıklı. Pislik herif.
Al şunu dene. Güzelce kurutur.
Hayır. Hala mı çalışıyorsun?
Ne zamandır orada dikiliyorsun?
Açık mikrofon şiir yarışması için bir şiir seçmeme yardım edecektin sanmıştım. Anne.
Ne? Ne var? Tatlım, çalıştığımı görmüyor musun? Aynı anda iki şeye odaklanamam.
Ama neden bana odaklanamıyorsun? Hiç ortada yoksun.
Kredi kartım senin için fazlasıyla iş görüyor ve bundan hiç şikayet ediyor gibi görünmüyorsun.
Akşam yemeği hazır hanımefendi.
Tamam.
Ana yemek. Şefimiz safranlı beurre blanc soslu inci ıstakozu sunuyor. Limonlu risotto yatağında servis ediliyor.
Tamam, sağ ol Jameson. Ofisimde yerim. Buna bir bakmam gerekiyor. Bu gerçekten çok önemli. Raporlar bunlar. Evet, onları bana ulaştırın.
Lily Hanım, akşam yemeğinizi odanızda mı yiyeceksiniz?
Şu anda pek bir iştahım olduğu söylenemez.
Meşhur sriracha soslu ve üzerine bolca parmesan serpilmiş fırında makarna.
Tanışmak güzeldi.
En sevdiğin. Sorun ne? Bu senin en sevdiğin moral yemeği.
Üç gecedir bunu yiyoruz. Of. Ah. Ayrıca zaten midem de fena halde ağrıyor.
Tamam tamam, sana sıcak çay getireyim, sonra da mikrodalgaya ısıtma yastığı koyarım, tamam mı?
İyiyim.
İçeriye geri dönsem iyi olacak. Bu benim olan. Evet. On bin fut karelik İspanyol kolonyal tarzı.
Mahallenin en büyük evi. Büyüleyici. Ama ben sanmıştım ki ta tepedeki.
Sana böyle bir hayat veremediğim için üzgünüm.
En büyüğünün o olduğunu sanmıştım.
Ama hep ne derim bilirsin. İnsan elindekinin değerini kaybedince anlar.
Şurada bak.
Hey, belki bu zengin ailenin bizden büyük sorunları vardır.
Çok yazık. Görünüşe göre asla öğrenemeyeceğiz.
Hey, belki pijama partisi yapabiliriz. Etrafı da mumlarla süsleriz.
Selam, çok tatlı.
Tamam. Bu iş sende. Sadece adım adım ilerle, nefes al.
Karmaşık değil. Yanına gidince sadece şunu söyle.
Bu sıkıcı üniformalarla bile nasıl bu kadar iyi görünüyorsun? Derse kadar eşlik eder misin?
Hey. Daha ilk ders bile başlamadı. Neyin var senin? Bu ne karamsarlık?
Bunun hakkında konuşmak istemiyorum.
Belki bu neşelendirir. Biliyorum Cartier falan değil ama beğeneceğini düşündüm. Bunun için biriktiriyordum.
Vay canına. Arkadaşlık bilekliği gibi. Havalı. Çok sağ ol. Hı.
Takmana yardım etmemi ister misin?
Hayır. Sonra takarım. Ah.
İyi misin? Dur yardım edeyim.
Hayır, ben hallederim. Hayır, hallederim dedim sana.
Petey, istersen kitaplarımı taşımama yardım edebilirsin.
Vah vah, ağla da gözyaşların sel olsun Lily. Lütfen şu zırvaları kaldır. Çünkü asla okunmaya değer bir şey yazamayacaksın.
Bu da ne? Ebeveynler çocuklarını bu okula göndermek için çok para harcıyor. Süslü laflarla vaktini boşa harcamak için değil, Ivy League'e sokmak için. Zamanını verimli kullan ve tarihi analizin üzerinde çalış, tamam mı?
Burada bir yanlışlık olmalı. Hayatımda hiç A'dan düşük not almadım. Yazdığım bu şeyde ne sorun var?
Teknik olarak çok iyi yazılmış ama ilhamsız ve duygudan yoksundu. Ve ödev kişisel bir şeyler yazmaktı. İçten.
Duygular faturaları ödemez.
Çok iyi iş Jolene. Gerçekten dokunaklı.
Sağ ol.
Hı hı.
Bilirsin Rose, kalpten nasıl yazılır özel ders verebilirim. Keşke etrafındaki buzu eritsen.
O çeneni çalıştırırken epey kalori yakıyorsun, değil mi?
Koridorda beklerim.
Beklemesen de olur, ben iyiyim.
Sen sormadan söyleyeyim, referans mektubum bende değil. Ve maalesef yazamam da.
Ama başvurum için her bir ana ders öğretmenimden ayrı ayrı birer tane almam gerekiyor. O çok önemli yaz stajı var ya.
Ivy League'e girmene yardım eder. Biliyorum, yazı örneğini yeniden teslim etmek için hafta sonuna kadar vaktin var. Sonra tekrar değerlendireceğim.
Vay canına, tam açlıktan nefesi kokan sanatçı görünümündesin ha? Belki kıyafetlere bakmayı bırakıp içeri girersin.
Tuhaf. Ah, seni tekrar görmek güzel. İçeri gel lütfen. Sana çok yakışacak birkaç güzel elbisem var.
Evet, biraz böyle uyumlu bir kombin gibi. Ya da belki.
Yok ya.
Evet.
Sen giyinmiyor muydun? Onlar sana nasıl oldu?
Pardon?
Hepsini denemedin. Görünüşe göre biri odanı kapmış. Al. Bunları dene. Birazdan seni kontrol etmeye gelirim.
Affedersiniz. So, demek evlat edinilmişiz. Tek yumurta ikiziyiz. Ve doğum günümüz aynı. Bu da demek oluyor ki...
İkiziz. Tamam, sen işin kaymağını yemişsin. Bundan emin değilim. Annem benimle vakit geçirmek istemiyor. Okuldaki öğretmenler aşırı sıkıcı ve analitik. Şair olmak istediğim için beni küçümsüyorlar. Yaratıcılığa hiç yer yok. Dalga mı geçiyorsun? Marka bir çanta taşıyorsun. Özel bir okula gidiyorsun. Keşke senin hayatın bende olsaydı. Nelerle uğraştığımı bilmek ister misin? Babam aşırı yapışkan, baskıcı. Her gece fırında makarna yiyoruz. Küçücük bir dairede yaşıyoruz. Ve öğretmenim yazılarımın yeterince kişisel olmadığını düşündüğü için ihtiyacım olan tavsiye mektubunu vermiyor. Bu okula giderek başarısızlığa mahkum edildim. Dürüst olmak gerekirse kulağa o kadar da kötü gelmiyor. Keşke senin hayatın bende olsaydı. Keşke seninki de bende olsaydı.
Ya yer değiştirirsek? Gerçekten benimle yer değiştirmek mi istiyorsun? Bu çok tuhaf. Aman tanrım.
Bu çılgın bir fikir. Ya sadece kırk sekiz saatliğine yaparsak? Tamam. Nasıl Rose olacağımı anlat. Ne bilmem gerek. İlk olarak kimsenin beni ezmesine ya da küçümsemesine izin vermem. Kimseye pabuç bırakma. Şimdi bana kendini anlat. Ben senin tam tersinim. O da ne demekmiş? Neye bakıyorsun öyle? Sapık. Defol buradan hemen. İğrenç, pislik. Seni pataklayabilirim. Karşılık verme. Kendi halinde ol ve risk alma. Ortalığı da karıştırma. Bu annem. Şu an şehir dışında ama döndüğünde muhtemelen onu görürsün. Tabii ofisinden çıkmaya karar verirse. Yoksa muhtemelen bütün ev sana kalır. Sadece uşak, hizmetçi, aşçı ve şoför var. Ne? Peki. Bu çocuk kim? Bu David. Ben ondan fena halde hoşlanıyorum. Ama ne yaparsan yap bulaşma. En iyisi onun olduğu tarafa bile bakmamak. Neden? Oh. Sıra sende. Hayatını anlat. Tabii ki bir babam var. Aşırı derecede sevecen ve biraz fazla iyimser biridir. Bir de arkadaşım Pete var. Bu okula geldiğimde edindiğim ilk arkadaşım. Sevimliymiş. Ondan hoşlanıyor musun? Sadece arkadaş. Muhtemelen senin için bir şeyler yapmaya çalışır, kitaplarını taşımak gibi. Ama izin verme, zayıf görünmene gerek yok. Bu işi yapmaya hazır mısın?
David. Hayır, bu olamaz. İyi misin gerçekten?
Karşılık verme. Kendi halinde ol ve risk alma. Ortalığı da karıştırma.
Ne acayip tip. Haksız mıyım?
O ne?
Yok, önemli bir şey değil.
Şiir mi o?
Şey, biraz kişisel bir konu.
Harika. Seninle anlaşma yapalım. Eğer bunu sınıfa sunarsan sana o tavsiye mektubunu veririm. Ve son harf notunu A olarak değiştiririm. Bunu tekrar teklif etmem.
Hadi. Yapabilirsin.
Karanlık olacak. Herkes kendini hazırlasın.
Asla söylemeyeceklerimin sessiz mırıltısı, dünden oyulmuş boşlukları doldurur. Seni izlerim parlarken dokunulmaz ilahi, kelimelerle anlatılamayacak kadar parlak bir fener. Ya reddediliş kalbimi bölerse ve umutlar seninle yok olursa? Bu yüzden şairin sessiz ilham perisi olarak kalırım, kazanacağım ya da kaybedeceğim her şeyden korkarak. Ama yine de dileklerimin yaşadığı gölgelerde binlerce mısra gizli büyümü dokur. Belki bir gün içimi saran bu sessizlik bozulur ve durduğum yerde aşk filizlenir.
Aferin.
Umarım bu yine şiir falan değildir.
İsterseniz şimdi not verebilirsiniz.
Dünle bugün arasında sana ne oldu bilmiyorum ama olağanüstü bir iş Lily.
Oo, gerçekten daha az sakar olmalısın. Şuranda bir şey kalmış.
Şiirle yaptığın numara şirindi ama biliyoruz ki sen ilişki yaşanacak biri değilsin.
Nerede bir şey kalmış olduğunu söylemiştin? Tam şurada. Hmm, hakkın yerini bulması cidden lezzetli. Bir dahaki sefere özgüven eksikliğini kapıdan dışarıda bırak. Eğer David'in Lily yerine seni seçeceğinden emin olsaydın, yani beni, o zaman beni rezil etmek için bu kadar çabalamazdın. Senin de üstünde bir şey kalmış. Kimseye pabuç bırakma. Kimsenin beni ezmesine ya da küçümsemesine izin verme. Asıl şirin olan beni senin fikrine değer veren biri sanıyor olman. Ama yorumun için sağ ol. Bunu zerre kadar umurumda değil kategorisine kaydedeceğimden emin olabilirsin.
Hey, Lily. Orada yaptığın o şey resmen ikonikti. En sevdiğim kısım sanki benden hoşlanıyor gibi olduğun yerdi. Keşke bana söyleseydin. Yani hep benden kaçıyormuşsun gibi geliyordu.
Sanırım sana ne hissettiğimi söylemekten biraz çekindim diyebiliriz.
Sana yeni bir öğle yemeği almamı ister misin?
Hayır, şu anda pek bir iştahım olduğu söylenemez.
İyi misin? Ateşin var gibi.
Evet, sanırım bunların hepsi heyecandan kaynaklanıyor.
Şuradaki kızı görüyor musun? Pitimi çalmaya çalışıyor.
Hadi ama. En son kontrol ettiğimde bu bir saldırı değil.
Sen iyi misin? Futbol antrenmanıydı.
Rose, üzgünüm. Neden revire gitmiyorsun?
İçeri kadar benimle gelir misin? Sanırım dizimi incittim.
Evet, tabii.
Neye gülümsüyorsun?
Daha önce seninle ilgilenmeme izin vermemiştin. Bu güzel. E, ne haber? Neden bana karşı ne hissettiğini söylemedin? Şiir, yani ben. Sana deli olduğumu bilmelisin, değil mi?
Sanırım bu kadar savunmasız olmaya alışkın değilim.
Sana zarar vermeyeceğim, bana karşı duvar örmene gerek yok.
Yine. Kazandım.
Bu kadar iyi olacağını hiç düşünmemiştim. Yani gerçekten yıllardır oynamamıştık. Sen şiir mi yazıyorsun? Bunu yaptığını bilmiyordum. Biraz dinleyebilir miyim sence?
Gerçekten mi? Vay, tamam, tabii.
Avize uğuldar, sessizliğin büyüdüğü yerde. Bir annenin gölgesini tanır kızı elleri zamanı tutar. Ama benimkini değil. Altın soğuk hissettirir. Duvarlar çok geniş. İçerideki boşluğu dolduracak sıcaklık yok. Bu dünyayı küçük bir şeye değişirim. Kaçamak bakış. Onun sevgisi ya da her şeyi.
Vay canına, ben. Bu gerçekten çok güzel olmuş.
Oh, um... Bunu alabilir miyim? Evet, tabii. Sen ne? Ne yapmam gerekiyordu? Ayrıca her şey yoluna girdi. Onun suratı makarnayla kaplandı ve senin bir erkek arkadaşın oldu. David senden hoşlanıyor ve ben ona senin ondan hoşlandığını söyledim. Yani teknik olarak ben ondan hoşlanıyorum dedim ama neyse. Anladın. Aman tanrım. Şimdi söyle bakalım benim hayatım nasıl gidiyor? Aa, istediğin o tavsiye mektubunu aldın. Ciddi misin? Bunu nasıl başardın? Aslında sınıfta şiirlerimden birini okumam istendi. Ve şey, sadece tavsiye mektubunu almamı sağlamadı. Aynı zamanda sana bir nevi erkek arkadaş buldu. Ne? Seni öldüreceğim. Hadi ama Pete'den hoşlanıyorsun ve o şiirin tamamen kendisi hakkında olduğunu düşündü. Sonra da revire gitmene yardım etti. Çünkü ben futbolda çok kötüydüm. Bak, daha savunmasız olman lazım. Yoksa Pete'i tamamen kendinden uzaklaştıracaksın. Senin de kendini savunmayı öğrenmen gerek çünkü tekrar yer değiştirdiğimizde seni savunmak için orada olmayacağım. Gerçi olanlardan sonra bir şey yapacağından şüpheliyim. Oh. Oh. İyi misin sen? Sanırım annen az önce yeni geldi. Tamamdır. Neyse benim duş almam lazım. Yarın görüşürüz. Hoşça kal. Hoş geldin canım anneciğim.
Bak şimdi hiç olmaz. Gerçekten çok yorgunum.
Öyle olsun. Sanırım akşam yemeğinde arayı kapatırız.
Um, Jameson, akşam yemeğini ofiste yiyeceğim. Daha çok işim var.
Yani benimle konuşmak için yorgunsun ama iş için değilsin, öyle mi?
İş faturaları öder. Borç laf ödemez. Tamam mı? Jameson, çantam.
Hey Rose, içeride her şey yolunda mı?
Neden su? Bu kadar soğuk.
Ah, doğalgaz şirketi gazı kesmiş olmalı sanırım. Çok üzgünüm canım tatlım. Neden Y M C A'ye gidip oradaki duşları kullanmıyoruz?
Çantada ne var?
Ah. Tamam.
Ne oluyor burada? Çalışmaya çalışıyorum.
Midem ağrıyor. Bana biraz çay yapabilir misin?
Çalıştığımı söylediğimin neresini anlamadın? Gidip şu drama kraliçesine çay getirir misin lütfen?
Babamı istiyorum.
Ne? Oh!
Hey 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 hey.
Fred?
Bekle. Siz ikiniz tanışıyor musunuz?
Görünüşe göre hepimizin açıklayacak çok şeyi var.
Bunu yarın konuşabilir miyiz? Apandisitim yeni patladı. Çok olmadı.
Bize evlat edinebileceğimiz ikizler olduğu söylenmişti. Bunu düşündüğümüz zamanlarda hala birlikteyken. Evlat edinme kurumunun sizi ayrı ayrı evlat edinmemizi teklif ettiğinden haberimiz yoktu.
Ama biz ayrılmak istemiyoruz.
Anlamadığım şey, neden en başta hayatlarınızı değiştirdiniz?
Çünkü zengin olmanın ve prestijli bir özel okula gitmenin nasıl bir şey olduğunu bilmek istedim. yedi yirmi dört boğulmamayı. Ve gerçekten benimle takılmak isteyen ve şiirlerimi takdir eden bir ebeveyne sahip olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek istedim. İşin aslı dünyadaki hiçbir paraya seni değişmem baba. Ve sanırım ben de ne kadar iyi durumda olduğumu fark etmemişim. Sanırım haklıydım baba. Bazen insan elindekinin kıymetini kaybedince anlıyor. Ama şimdi birbirimizi bulduğumuza göre bitmesini istemiyoruz.
Bunu anlayabiliyorum.
Hey, eğer kızlar birlikte kalmak istiyorsa neden? Neden sen ve ben, bilirsin işte, bir şans daha vermeyi denemiyoruz? Yani bak biz açıkçası birbirimizi dengeliyoruz.
Ve birincilik ödülünün sahibi Lily.
Vay, bu yeni çıtı pıtı kız dönemini bayağı ciddiye almışsın. Şey, sanırım yanlış ikizle konuşuyorsun. Endişelenme, o buzlar erimedi. Şey, belki sadece birazcık. Sadece sevgilim için.
Hey, tebrik ederim Lily. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol. Aman tanrım millet, inanamıyorum, o stajı kaptım.
Hey, kutlamak için üçlü randevu.
Evet, şey, aslında şimdi çalışmam gerekiyor, biraz meşgulüm. Şaka yapıyorum. Fred'le ben baş başa akşam yemeği yiyeceğiz. Siz gençler gidin eğlenin bakalım.
Okay.
Lily, seninle gurur duyuyorum.
Bu köfteleri şiirlerine eklemelisin.
Evet, bunlar şairane. Gördün mü şunu?